Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem çeyizlik, çok güzel bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar. Gerçekten modelim şahane bir model. Çok güzel bir model. Şöyle düz yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilerseniz çiçekli yazmaların üzerine yapabilirsiniz ama muhteşem bir model. Şöyle güzel renkleri kullanacağım. Altına yeşil ve şu canlı renkleri kullanacağım sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bu yapacağım modeli çeyizlik olarak yapabilirsiniz veya yapıp satabilirsiniz veya kendinize de yapıp takabilirsiniz. Kızlarınıza, gelinlerinize yapabileceğiniz en güzel çeyizlik modellerden bir tanesi. Ben şu şekilde düz yazmanın üzerine yapacağım çünkü model kendini daha göstersin diye, ama siz dilediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Bu arada şimdi hemen şöyle abonelik tamamıyla ücretsiz, sizden ricam eğer kanalıma gelmişseniz şöyle destek amaçlı abone tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olduktan sonra modelde merak ediyorsanız da zil butonuna basarak aktif hale getirirseniz, tamamına basarsanız modeli yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şimdi bu arada hemen iplerimi kenara alıp ve modellemeye geçiyorum. Evet, şöyle alt kısmını, zemin kısmını bu şekilde zürafa geçtim. Hemen şöyle bir iki tane kenar zürafası önce yapacağım. Hemen şöyle düğümümü atıyorum. Ve dediğim gibi bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Evet. Şimdi zürafama geriye döndü. Hemen bir kirpik yapıyorum buraya. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve ipimi tekrar aşağı attım. Hemen zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yapıyorum. 3 ve 4. Şimdi dördüncü zürafaya geriye döndüm. Hemen şöyle ilk yaptığım yaprağa ipimi düğüm atıyorum. Ve bakın birleştirdim ve ipimi, iğnemi buradan geçirerek hemen tepeye 1, Şöyle iki tane kirpik yaptım ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir buraya da bu şekilde şöyle bir kirpik yaptım. Hemen 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7. Hemen buraya tekrar şimdi buradan şöyle geri döndüm 7. zürafaya. Hemen buraya şöyle bir kirpik, yanına ikinci kirpik ve üçüncü kirpiği yapıyorum. Burası modelimizin alt kısmı hanımlar. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu tarafa da 7 tane zürafa yaptım. Hemen 8. zürafaya tekrar geriye döndüm. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ikinci kirpiği yaptım. Ve ipimi aşağı atıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen ilk yaptım kirpiğe ipimi atıyorum ve ikisini bu şekilde birleştirdim. Hemen iğnemi buradan geçirerek 1, 2, tepe iki tane kirpik yapıyorum ve tekrar ipimi aşağı attım ve hemen Şöyle bir kirpik daha yaptım. Evet. Bu arada bu şekilde bakın. Ara modellerim bu şekilde. Modelimin altı da şöyle 3 tane kirpik yaptım. Hemen şöyle iplerimi değiştirip geliyorum hanımlar. Hemen renkli ipimi alıyorum. Evet, hemen şöyle renkli ipimi aldım. Ve ilk şöyle kirpiğe düğümümü atıyorum. İsterseniz siz tek renkli de bu modeli yapabilirsiniz veya bu şekilde benim gibi 3 tane renk de kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve ikinci kirpiğin tepesine düğümümü atarak tepeye tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar ikinci yukarıya çıktım. Hemen buraya 1, 2 ve 3 tane kirpik yaptım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Bakın ikinci sıraya attım. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. Ve şu alt zemindeki kirpiğe de atıyorum. Hemen buraya da şöyle bir kirpik daha yapıyorum. Ve ilk modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen ikinci rengi de takıyorum. Evet. Hemen şöyle ikinci kirpiğe de ikinci rengi takıyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ikinci kirpiği de yaptım. Ve ikinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Şimdi buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğin tepesine tepeye 3 tane kirpik yapıyorum. Evet. Tepeye 3 tane kirpik yaptım. Hemen bakın ikinci sıraya önce iniyorum.
Hemen ikinci sırada bir kirpik yapıp hemen üçüncü ve alt zemine iniyorum. Buraya da tekrar bir kirpik yapıyorum ve ikinci yaprağımı da tamamlamış oldum. Hemen bir diğer rengimi de buraya yapıyorum hanımlar. Aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle şıkır şıkır, şöyle güzel, şöyle tatlı, böyle sallamalı bir model oldu. Çok güzel. Şöyle tatlı bir model hanımlar. Bakın her yazmaya yakışacak güzel şık bir model. Nazik bir model. Siz bu modeli tek renkli de yapabilirsiniz veya bu şekilde üç renkli de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomuzda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun.